Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Transit Partisi yapıyoruz arkadaşlar. Buna Transit Modifiye Partisi yazacağım. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Arkadaşlar bu aracımız Chrome. Yandaki arkadaşın da aracı Mae Tv'nin kendi aracı. Bir sürebilir miyim? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle bu araçlarımız var. Biz süreceğiz. Evet arkadaşlar bu Mae TV'nin aracıymış. Sürelim arkadaşlar bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar böyle güzel. Evet arkadaşlar şöyle sürelim. Az önce oyun attı arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Arkadaşlar şöyle drift modlu bu sanırım. Drift ayarlı yani. Arkadaşlar çok güzel gearbox ayarları var. Arkadaşlar size böyle gearbox ayarı falan istiyorsanız ama senin kanalda neden hiç yayınlanmıyor diyorsanız arkadaşlar bu kanalda yayınlanmayacak ama ancak Group Parking Beta var arkadaşlar. Beta'da daha çok gearbox ayarları ve editler paylaşacağım. Arkadaşlar böyle bu video normalde Efes'le gelecekti. Ama arkadaşlar gelemedi. Özel bir sebepten dolayı burada söylemek istemiyorum. Kötü bir sebep değil ama belki kendisi söylemek istemez diye dedim. Evet arkadaşlar böyle güzel bir araba. Mae TV'nin orijinal. Arkadaşlar şöyle bakalım. Cidden orijinal arkadaşlar bu arada. F arkadaşımıza çekilişten çıkmış. Kazanmış. Böyle arkadaşlar. Bu araçla da bir bayağı bir drift atacağız. Şöyle mesela gidelim. Ben sürekli çarpıyorum ama neyse arkadaşlar. Bug'a girdi falan. Heh, şöyle güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar cidden bu arada güzel bir araç. Vallahi arkadaşlar evet böyle bir araç. Arkadaşlar bu Mae TV'nin cidden orijinal şöyle. Evet arkadaşlar Mae TV'nin arabasıyla bayağı bir drift atmıştık. Oyun yine attı arkadaşlar. Çok FPS düşük. Arkadaşlar şöyle bir yarış yapalım ya. Bir yarış yapalım arkadaşlar. Mae TV vs bizim araç. Hadi. Arkadaşlar basıyorum şöyle. Basıyorum ama arkadaşlar yetişemiyorum. Arkadaşlar tam hırsız arabası aslında. Çok hızlı gidiyor ya.
Neyse arkadaşlar. Şimdi şeye gidelim. Kanka gel basak. Evet arkadaşlar, şöyle bizim de kromumuz var. Arkadaşlar cidden arkadaşın arabası çok güzel. Bir arkadaşın arabasını sürebilsem aslında, bir dakika. Heh, evet arkadaşlar, şimdi arkadaş da bindi. Arkadaşlar bununla bir basacağız. Öncelikle arkadaşlar Mae TV'yi hepiniz izliyorsunuzdur. Hayır yani izlemeyen vardır tabii ki aranızda da. Yani valla ben izliyorum. İzledim. Arkadaşlar Huzeyfe Hakan kadar izlemesem de izledim yani. Evet arkadaşlar, basıyorum şöyle. Duman çıkıyor mu? Aynen çıkıyor. Şöyle içinden gidelim. Arkadaş yanımızda mı? Evet. Evet arkadaşlar, Türk bayrağımız da var. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu gerçek araç. Kopya falan değil, sordum. Şöyle basalım. Bakalım arkadaşlar Mae TV'nin aracı kaç basacak? 90 400. Arkadaşlar 403 gördü ya. Cidden vallahi yalan atmamak lazım. 403 gördü. Evet şöyle. Arkadaşlar çok güzel araç bu arada. Şöyle yanlayarak gidelim ya. Arkadaşlar araba işte çarptık. Çarptık. Ha arkadaşlar bununla bir offroad'a gider miyiz? Gideriz herhalde. Durun arkadaşlar. Graphics Day yapalım. Bununla bir offroad'a da gideriz herhalde. Altı alalım arkadaşlar kamerayı. Şöyle. Arkadaşlar çok fena drift attık da neyse. Arkadaşlar bu araçta cidden bu offroad'a gideceğiz. Şu az kaldı arkadaşlar zaten offroad yoluna. Arkadaşlar Mae TV'nin aracıyla şu anda offroad yapıyoruz. Cidden arkadaşlar. Arkadaşlar kayıyor ya bir de böyle güzel oluyor hafif. Arkadaşlar offroad yolunda da kayıyor. Benim bir tane drift ayarlı aracım vardı. Offroad yolunda hiç gitmiyordu böyle drift ayarlı olduğu için. Arkadaşlar bu da çok öyle şey yapmıyor ama yine de gidiyor yani.
Evet arkadaşlar, bence gayet iyi bu araç. Şu anda arkadaşlar şöyle bir basalım aşağıya. Arkadaşlar bu offroad haritasını bir böyle bununla gidelim. Bu aracın da shorts'unu bir çekerim. Sen sür. Evet arkadaşım sürsün arkadaşlar ya. Öyle iyi olur. Arkadaşlar şunun şeyini seviyorum. Bir de transitin arkasını böyle kullanılabilir gibi yapıyorlar ya. O cidden güzel arkadaşlar. Sonra böyle arkadaşlar.
Geri vermedim, geri vermedim.
Sen olsan bari, sen olsan bari, oh. Sen olsan bari, sen olsan bari.
Sen hatalarını hep örtbas eden sen, kendine bile güvenemeyen sen, herkesi kendi gibi gören, haklı herkes haklı, sen yavrum ya habibi.
Yanıyorum ya habibi,
Bana senden fayda yok, yolla şu tabibi.
yolla şu tabibi.
Yüreğimde derman yok.
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim,
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin. İmkansızım, imkansızım. Çıktı lanet kartı teki vicdansızım.
Evet arkadaşlar, araba gerçekten güzel.
Öğrettim neydi derdinden başka.
Arkadaşlar böyle transitli bir parti oldu.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa.
Arkadaşlar beğendiyseniz like atın. Bu arada ikisi gelecek mi diye arkadaşlar soracaksınız biliyorum.
Seher yeli Davut beni gurbet.
Arkadaşlar bunun ikisi kesinlikle gelecek. Efes'le de bağlanırız. Efes'e buradan söyleyeyim arkadaşlar. Bunun ikisinde mutlaka gelsin. Çünkü ikisinde 3 kişilik çekelim. Daha güzel olur arkadaşlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar böyleydi. Bu videomuz da bitti. Görüşürüz.